Evet arkadaşlar, bugün çok başarılı bir iş kadınıyla birlikteyiz. Aynı zamanda tabii ki dostluğumuz var ama onun da ötesinde hayran olduğum bir iş kadını. Ee, çok da başarılı mesleğinde. O yüzden e, kendisini biraz sonra tanıyacağız. Sevgili Canan Çam, hoş geldin.
Hoş bulduk Haluk Hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, heyecanlıyım. İlk defa böyle çok az bildiğim ama çok merak ettiğim bir konuya girmek istiyorum. Çünkü benim de problemim var. Sevgili Canan, önce lütfen e, hani biz senin mesleğini biliyoruz ama senin ağzından bir kere daha duymak istiyorum ben.
<laughs>
E, şu an yapmış olduğun iş, işletme ne üzerine? Yani güzellik, saç, benzeri şeyler üzerine mi? Ne üzerine? Bunu bir anlatır mısın bize?
E, hocam, e, güzellik uzmanlığı değil aslında saç ekimi. E, mikro cerrahi bir işlem. Yani tamamen sağlıkla iç içe, e, cerrahiyle ama mikro olanıyla iç içe bir işlem. E, bunun içerisinde saç ekimi, e, sakal ekimi, kaş ekimi, e, P R P, e, mezoterapi gibi işlemler dahil. Ama bir estetik e, ya da cilt bakımı dahil değil.
Ee, şimdi peki sevgili Canan, merak ettiğim bir olay var. Ee, bir işletme sahibisin, bir de ortağın var bildiğim kadarıyla. Doğru mudur?
Evet, evet.
Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Yani ben on iki on üç yıldır bu sektörün içindeyim ama firmam aşağı yukarı beşinci yılında e, devam ediyor şu anda.
Nasıl karar verdin? Yani e, daha önce bir yerde çalışıyordun ama sonra birdenbire kendi işimin patronu mu olayım dedin. E, nasıl bir karar verdin birdenbire? Çünkü zor bir iş, riskli de bir iş.
Ya, e, evet, evet. Riski almaktan korkan bir insanım aslında. E, biraz em, teşvik gerekiyordu galiba. E, sürekli biliyorsunuz insanlar hep başkalarına para kazandırırlar, emek verirler. Türkiye'de emek sömürüsü çok fazladır. Bundan yılmış bir insan olarak artık bir yerlerden başlamam gerektiğini düşündüm. E, biraz da e, destekle bu işe kalkıştık diyebilirim.
Ee, peki şöyle söyleyeyim, e, personeliniz var mı? E, kaç yani var da e, bir ekiple çalışıyorsunuz. Böyle ki burada çalışırken ayrıca e, tıbbi bilgi gerekiyor mu?
Evet, evet. E, hocam tabii ki gerekiyor. Çünkü şöyle, e, saç ekimi denilince insanlar bunu çok basite indirgiyorlar. E, aslında bu çok e, dikkat edilmesi gereken, çok önem verilmesi gereken bir işlem. Neden? Bir rinoplasti ameliyatı üç saat sürüyor. E, sonuçta genel anesteziyle yapılan bir işlem.
O.
Bizimkisi lokal anesteziyle yapılıyor ve sekiz saat, bazen on iki saat sürdüğü de oluyor ve doğal olarak metabolizmanın yavaşladığı, kullandığımız ilaçların kalbi etkilediği, Alerjiden dolayı anafilaksik şokun gelişebileceği bir işlem olduğundan ötürü mutlaka yapan kişilerin sağlıkçı olması, deneyimli olması, herhangi bir acil durumda müdahalenin yapılabilmiyor olması gerekiyor. Bu işte maalesef, e, çok fazla ayağa düşürüldüğü için sağlıkçı olmayanların da bu işi yaptıklarına çok şahit oluyoruz. Yani yaptırmayı düşünen insanların ilk dikkat edeceği şeyler, bana bu işlemi kim yapacak, tecrübesi nedir, bunlara bakmaları gerekiyor.
Anlıyorum. Peki e, o zaman sizde e, yani ciddi anlamda bir hani tıpla ilgili insanlar da çalışıyor değil mi? Yani narkozla ilgili e, gerçekten zor bir iş.
Evet.
Ben bilmiyordum böyle olduğunu. Ben sanıyordum bir saatte her şey bitiyor. <laughs> Yani açık.
Hayır.
Peki o zaman şöyle.
Hiç var.
Merak ettiğim soruya girmek istiyorum. Ya bende de var saç dökülmesi. Saç ektirmek istiyorum ama ben haberlerde okuduğum kadarıyla hani eskiden, şu an çok takip edemiyorum.
Evet.
E, altı ay, bir yıl falan sürüyormuş. Yani gerçekten bu kadar uzun mu sürüyor? Yani o saçı kazıyorlar. Hatta ben bazen geçen gün bir tane e, Suudi Arabistan vatandaşıydı. Türkiye'de yaptırmış herhalde. Gördüm, kafası kıpkırmızıydı, ilaçlı falandı. E, Bundakine sordum, bu adamı ne yapmışlar böyle dedim.
Evet.
Ya dedi o saç ektirdi. O yüzden kırmızı kafası. Ama beni götüren bir şoför arkadaşımız var görevli. O yaptırdı. Onda bunların hiçbiri olmadı. Lazerle ektirdim falan dedi ve çok şaşırdım. Bir ayda da şu an ufak ufak saçları çıkıyor. Çok şaşırdım. Hiçbir şey yok. Ee, nasıl oluyor? Yani şimdi tıp ilerledi büyük ihtimalle. Ee, her gün yeni bir buluş var. Ee, diyelim geldim, ben televizyona çıkacağım. Canan Hanım ama hızlı işlem yapalım dediğimde nasıl bir şey yapacağız?
Aslında tıp ne kadar ilerlemiş olursa olsun saç ekimi biraz yerinde sayıyor. Saç ekiminde amaç ne biliyor musunuz hocam? Şu, e, iki kulak arası donör bölgeden kökleri alıp boş alanlara yerleştirmek. Bunları ben şeye benzetiyorum. Toprağa fidan dikmek için önce çukur açarsınız, sonra fidanı koyarsınız ya. Mantalite aslında aynı. Önce onlara yuva açıyoruz. Kaç kök alabildiysek donör bölgeden, bu kişiden kişiye değişir. Herkese beş bin altı bin kök vaadi verenler var. Bu çok yanlış. Her cilt aynı değil. Cilt iyiyse kök yüksek sayıda çıkar. Yuvalarını açıyoruz. Yuvalarını açarken kullandığımız aletler dört tane. İkisi kesici alet, ikisi iğne ucu içeriyor. Sonra o yuvalara tek tek kökleri yerleştiriyoruz. Haliyle mikro bir kesi oluşturuyoruz orada. Bunun iyileşmesi de on gündür. E, on günden sonra da bir kabuklanma süreci oluşuyor. Bunları da birkaç günde döküyoruz. Normal hayata, e, geçmiş oluyoruz aslında. Ama iyileşmesi, tamamen o ciltteki kızarıklığın geçmesi bir iki ay. Köklerin çıkmaya başlama süresi de üçüncü ayda başlıyor. altıncı ayda yüzde elli, Birinci yılda yüzde doksan ama tepe bölgesi dolaşımın yavaş olduğu bir bölge olduğu için, e, fire oranı yüksek ve geç çıkıyor. Bir buçuk iki yılda çıkıyor. Ha, siz, siz hani sahneye çıkıyorsunuz, e, televizyona çıkıyorsunuz, ben ekim yapıldığını çok anlaşılmasın istiyorum diyorsunuz.
Bir buçuk iki yıl.
O zaman şu yöntemi tercih edebiliriz. Kalem yöntemi, D H yöntem dediğimiz bir yöntem var. Enseden alınan kökler kalemin uçlarındaki iğneye yerleştiriliyor. Kanal açma aşamasını aynı anda gerçekleştirip aynı anda kökü yerleştirmeye yarıyor. Yani iğne delerken kökü cilde yerleştiriyor. E, bunda ödeme olmuyor, şişme olmuyor, kızarıklık minimal oluyor.
Harika.
Ama tabii ki uzaktan bakıldığında belki çok anlaşılmayabilir ama yakından bakıldığında yine zaten ekim yapıldığı görülecek. Saçlarınız varsa öne doğru benim gibi şöyle getirirseniz hani görünmeyebilir.
Ne bileyim.
Artısı. Ama tabii bu yöntemde de kök sayısı sınırı var. Tek kişi ekiyor, üç kişi arkadaşlar kalemlere diziyor, dizimciler var. Ortalama bir üç bin beş yüz dört bin kökün üzerine ekilemiyor. Tek kişinin zaten mantıken ekmesi imkansız. Burada da bir hani araştırma yapan insanların çok dikkat etmesi gerekiyor. Biz Best World Hair Klinik olarak kesinlikle dürüst bilgiden yanayız. Ben dürüstçe ticari kaygılar gözetmeden e, hastayı ya da danışanı kaybedeceğimi düşünerek de dürüst bilgileri veriyorum. Ama insanlarımız maalesef dürüst bilgiye değil de kandırılmaya ya da duymak istediklerinin söylenmesine çok e, iştahlılar diyebilirim. Duymak istediklerini duyamadıklarından e, X firmanın e, süslü cümlelerini daha çok tercih ediyorlar. Ama doğru olan bu değil maalesef.
Ya gerçekten
Gerçekler, hayaller var çünkü.
çok doğru konuştun. Her alanda aynı şey. İnsanlar kandırılmayı daha çok seviyorlar. Çünkü kestirme bir yol görünüyor. İşte senin e, mesela olayında, anlatmış olduğun olayda ilanları görüyorum. Bir haftada saç çıkartılır, beş günde saçınız çıkacak. Yani bakıyorum ya diyorum buna inanan var mı? Sonra araştırıyorum. Bir ton para kaptıran insan e, ve tabii ki sonuç hüsran olmuş ama e, kanunen de bir şey yapamıyorlar. Çünkü adamlar sağlam <laughs> hazırlıyor her şeyi, sözleşmeleri falan. Çok ciddi sorunlar çıkıyor. Ama ben bir şeye takıldım. O da şu, şimdi sekiz saat, on saat çok uzun bir süre ya. Yani şimdi süre içinde hasta hep orada mı?
Evet, evet.
Yatarak mı yapıyor? Onu bir kere sorayım. Yatarak mı yapılıyor bu iş?
Evet, yatarak yapılıyor. Yani şimdi hasta geldiğinde tabii ki önce bir muayene, ön görüşme, e, bilgiler, imza, onam formu, bunlar bir süreç zaten.
Tamam.
E, daha sonra hasta kahvaltı yapmış olmasını istiyoruz eğer lokal anestezi yapılacaksa. Ama sedasyon alın-, yapılacaksa bir dört beş saatlik bir açlık gerekiyor. Sedasyon dediğimizde hafif uyuma, acı duymaması açısından. Hastanın saç tıraşı yapıyor, biz yapıyoruz, ekip arkadaşlarımız yapıyor. Sonrasında bu, e, kök alınacak yere lokal anestezi yapılıyor. Bir on beş yirmi dakika, bazen yarım saat sürüyor bu işlemler. E, tabii ki burada bir saatiniz, testlerimiz var, hepatit B, C ve H I V testlerimiz. Bunların çıkması bir süreç.
Burada bir saat, bir buçuk saatte oyalanıyoruz. Kök alma işlemi tek tek, her bir kıl köküne tek tek giriyoruz. E, fuye yöntemiyle. Ekip arkadaşlarımız topluyor, tek tek sayıyor. Bu üç saati buluyor. Yani düşünün, şöyle hayal edin.
Çok uzun.
Ben yüz tane saç teli versem, hocam size sayın desem gözümüzde canlandırırız ama biz binleri, binleri toplayıp giriyoruz.
Bırak.
Yani bu işlem uzun, kök alma işlemi.
Yani çok
Ee, sonra ön çizgi çok önemli. Doğal olması açısından hastanın kas dokusunun bittiği yerden başlarız genelde. Ön çizgiyi birlikte hastanın yüzüne, şekline, altın oranı yakalayarak, e, çiziyoruz.
Evet.
Ben artık tam düz çizgi değil de kalıp olarak görünmesin diye biraz dalgalı çiziyorum. Daha natürel görünüyor. Sonuçları çok başarılı oldu çünkü. Çizgiyi çizdikten sonra hastamız da buna onay verince lokal anestezi yapıyoruz. Sonra bir kanal açma aşaması kırk dakika, bir saat sürüyor. Sonra hastamız yemek yiyor. Aç bırakmıyoruz yani kesinlikle.
Onu sordum. Yani yemek, hatta ne bileyim tuvalet ihtiyacını gideriyor, geri geliyor. Doğru mudur?
Tabii ki hocam. Ne zaman hani hasta dinlenmek istiyorum, ben yoruldum diyorsa mola ihtiyacımız oluyor. Çünkü zaten uzun süre yattığında metabolizma da yavaşlıyor. Haliyle kan akışı da yavaşladığından e, ha, bazen risk olarak hastanın tansiyonu, şekeri düşebiliyor. Hatta e, hafif bir baygınlık da yaşayabilen hastalarımız oluyor. Bunu önlemek açısından hareket aslında iki saatte bir çok önemli. Ee, en sonunda zaten kanal açıldıktan sonra da ekim aşamasına geçiliyor.
Çok
İki arkadaş her açtığımız kanala tek tek kökleri yerleştiriyor. Bu da bir üç saat, dört saat arası sürüyor. Yani süreç bu yüzden uzun aslında. Aşama, her aşama kendi içinde uzun sürdüğü için.
Gerçekten çok şaşırdım. Bir kuyumcu e, inceliğiyle çalışılıyor. Yani gerçekten çok enteresan.
Evet.
Hani e, dışarıdan baktığında çok kolay görünüyor ama ne kadar detaylı bir işiniz varmış. E, gerçekten de kutluyorum çünkü bu işin hakkını veren var. Bir de maalesef bu işten rant sağlamak için insanları kandıranlar var. Hani tıpkı güzellik, tabii güzellik sektöründe de aynı, sizin sektörde de aynı ki saç daha bence yaygın.
Maalesef merdiven altı. Evet.
Niye? Ee, özellikle erkeklerde problem saç dökülmesi. Ee, yurt dışından da çok talep var bildiğim kadarıyla. Çünkü Türkiye ha, ucuz diyorlar.
Evet, evet hocam.
Ben anlamıyorum. Yani gerçekten söylendiği kadar ucuz mu Avrupa'ya göre? Ucuz mu yapılıyor?
Ee, şöyle Avrupa'ya göre gerçekten ucuz yapılıyor. Yani şöyle yurt dışında estetik yaptırmak için bazı ülkeleri tenzih ediyorum ama çoğunlukla Avrupa ülkesinde bir estetik yaptıracağın saç ekimi de aslında estetiğe bağlı. Estetik olarak geçiyor. Ee, uzun prosedürleri var ve onay almaları gerekiyor. Bu zorlu bir süreç. Ee, ekonomik olarak orada bir greft başına bir e, dolar ya da euro biç, biçtikleri için fiyat olarak çok aslında olması gerekeni yapıyorlar. Değerli saç ekimi orada. Ama bizim ülkemizde maalesef fiyatlar, e, rant kavgası, Piyasa ekmek kavgasına dönüştüğü için fiyatlar çok aşağıya çekildi.
Evet.
E, bundan dolayı da çok ucuza yapan yerleri de bulabiliyorlar. Ortalama seviyede yapabilen yerler de var. Çok yüksek seviyede yerler de var. Ama bu işin hak edişi gerçekten çok ucuz bir para olmalı. Çünkü Mercedes'le bir Ford'u karşılaştırmak gibi olur ya da bir kaliteyi ucuza alamazsınız. Mutlaka bir problem yaşarsınız. Ben buna çok inanırım.
Ya ben ona katılıyorum. Hatta güzellik sektöründe benim dostlarım var. Yani bu işin hakkını vererek yapan. Hatta bir ara sormuştum. Ya dedim başka yerlere baktığımda iki kat fiyatın farklı. Neden dediğimde çünkü dedi biz işte çakma mallar ya da çakma botokslar kullanmıyoruz. Gerçeğini kullanıyoruz. Bunlar pahalı şeyler.
Evet.
Kullanılan kremler, yapılan işlem, dolgu malzemeleri. Öbürü üç ayda çöker, yüz darmadağın olur. Hatta oturtamazlar yüz zaten dedi. Hani o tür işi yapanlar. Ama biz farklı yapıyoruz. Şimdi sen de aynı biçimde saç üzerine aynı olayı görüyoruz. Ee, peki şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki <laughs> geldi sizden ta, e, durumu orta orta halli. Ama saça da ihtiyacı var. Yani istiyor e, estetik açıdan. Çünkü e, insanların hani gelir durumu ne olursa olsun, kadın olsun erkek olsun, herkes özellikle günümüzde güzel görünmek istiyor. Bu gerçeği kabul edelim.
Hı hı.
Hoş görünmek istiyor. Yaşı kaç olursa olsun. Ee, öyle durumda taksit falan yapılabiliyor mu? Ya da direkt peşin mi alınıyor? Ya da kredi kartına taksit uygulaması falan var mı? Yani merak ettiğim için hani en azından izleyenler de e, bir bilgi sahibi olsun.
<chuckles> Ee, hocam sağlıkta taksit olayı olmuyor maalesef. Nakit, nakit çalışıyoruz biz. Yani firma olarak çoğunluk yüzde doksanı yüzde doksan beşi böyledir. Çok nadir hani m, beyaz eşya satar mantığında olanlar evet taksit yapabilirler ama o yanlış bir uygulama. Çünkü bu biraz sorumluluk değil, e, aciliyeti de yok, tercihe bağlı.
Peki.
Biraz lükse giriyor aslında. Aslında lükse değil, ihtiyaç ama hani biraz e, ekonomiyi düşündüğünüz zaman öncelik açısından lükse girdiği için hani biraz daha tercihleri, kriterleri daraltıyoruz o yüzden.
Ya zaten şu gerçeği kabul etmek lazım. Ben lükse girmiyor bu. Artık günümüzde lükse girmiyor.
Evet.
Tamam mı? Çünkü yani ama güzellik sektörü ama saç olayı lükse girmiyor. Hatta bırak onu, şu kuaföre gidilen hani harcanan zamanlarda eskiden lüks sayılıyordu. Benim zamanımda kuaför sosyetik bir uygulamaydı. Yani sosyeteye dahil insanlar giderdi. yetmişlerden bahsediyorum ha, yaşım onda yani. Ondan sonra e, ama ne oldu? Bütün halka yayıldı. Çünkü e, Eskiden onları seyredip magazin dünyasında ya da işte saç ektirenler vardı benim gençliğimde, bir kişi ektirmişti, profesördü. Güzel de ekilmiş, hala saçları duruyor adamın, şaşırdım yani. Ee, birden tipi değişti adamın. Adam on on beş yaş gençleşti biliyor musun? Yani ciddi biçimde gençleşti, geriye götürdü.
Evet.
Çok şaşırmıştım. Hatta dedim ya bu peruktur falan. Yok dediler. Adam şey yaptı. İşte üç ay ortadan kayboldu ya, işte öyle yaptırdı falan filan dediler o zaman. Hakikaten de katılıyorum. Ee, çünkü biz saç ekimi en azından hani ilerleyen yaşlarda insanları genç de gösteriyor. Bunu kabul ediyoruz.
Çok.
Bir de işte uygulamalar, işte öbür uygulamalarla birlikte insanların, ben özellikle kadınların yaşlarını mesela artık tahmin edemiyorum. Gerçekten edemiyorum. Mesela elli ile altmışlı yaşlarda kadınlara otuz otuz beş yaşındasınız dediğim çok oldu.
<laughs>
Hani bu iltifat anlamında da değil, çünkü çok şaşırdım. Yani e, dönem hakikaten değişti ve dolayısıyla senin söylediğin olaya ben katılmıyorum. Lüks değil artık, hani sen de lüks değil diyorsun. Bir ihtiyaç haline dönüştü ama maliyeti var. O maliyet de işte bir şekilde karşılanmak durumunda.
Ya hani şöyle hocam, e, ihtiyaç aslında ama yaşam kalitesi, e, şartlar, ekonomik koşulları değerlendirdiğinde hastanın kendi yaşam tarzına, e, önceliklerine bakarak onun için lüks oluyor. Hasta diyor ki yani benim e, daha önemli ihtiyaçlarım var, benim için şu an saç ektirmek lüks. Hasta bu şekilde bakıyor. Yoksa genel baktığımızda gerçekten bir ihtiyaç.
Yani ben öyle bir iki kişi tanıyorum. Mesela işte o benim ulaşımımı sağlayan arkadaşımız mesela iki yıldır bu iş için para biriktirmiş. Yani e, söyledi, dedim hani nasıl yaptın, dedi para biriktirdim. Şimdi yapan bu şekilde de yapıyor. Çünkü dediğim gibi e, insanlar kendilerini hele bu sosyal medya olayından sonra orada güzel görmek istiyorlar. Güzel olarak ortaya sunmak istedikleri için bence güzel bir uygulama. İyi ki de varsınız ee, sevgili Canan.
Teşekkür ederim.
Bu uygulamalarında zaten işte buradan akıyor zaten. Zaman zaman koydum. Ee, çok güzel şeyler görüyoruz şu anda e, iş yerinde yaptıklarınızın ve kutluyorum, genç bir e, iş kadını olarak başarılarının devamını diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizin gibi duayenle e, bu sohbet beni etmek çok e, keyifliydi. Beni çok heyecanlandırdı. Çok minnettarım.
Teşekkür ederim. Ne demek sevgili Canan, aynı zamanda biliyorsun yani bir de dostluğumuz var e, ve de hep sürekli e, takdir ettiğim bir başarım var.
Kesinlikle.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Hoşça kalın hocam. Görüşmek üzere.